Oy, ne deliyorsun?
Hadi.
Sen insan ne ettirdi? Dur seni yapma da seni keseyim dur.
Şöyle tut, biberi tut.
Tuttum.
Biberi de alttan tut. Şöyle kes. Heh, kes oradan.
Nasıl? Yukarıda mı yaprakların içinde?
Şöyle bir. Heh, heh, şuradan kes. Hadi. Bak orası. Heh. Bastır bastır. Heh. Ben onu yıkamıştım. Onu yiyebilirsin.
Hı?
Bana bak ye.
O neden pis yerlere attın beni?
Yıkadım onu, yıkadım.
Beni neden?
Tamam otur şuraya otur.
Bir de beni pis yere atıyorsun.
Tamam. Tamam otur. Güzel mi biber?
Hı hı.
Acı mı yoksa? Hı? Acı mı?
Acı şakası yapıyorum.
Ay ben de gerçek sandım. Kandırdım beni. Acı mı yoksa?
Yok, şaka yapıyorum.
Ejderha gibi ateş püskür o zaman madem acıysa. Yaktım balkonumuzu yaktım.
<laughs> Bakalım ben ejderhayım. Seni de yakayım da
Aman Allah'ım çok sıcak üfledin.
Kuşu da.
Ateş üfledin aman Allah'ım.
Kuşun canı mı arttı bebeğe?
Ha, at o da yesin.
Hoppa. Baba bir tane daha var mı? Çok güzeldi. Bir tane daha var mı baba? Aha böcek.
Şu domatesler ne zaman kızaracak ya?
Evet, bekliyoruz bir anda.
Domatesler de güzel olmuş ha, değil mi?
Evet ama kazanmadı.
Kızarın de kızarın. Arkadaş.
Kızarın artık.
Kızarın ben sizi yiyeyim de.
Baba bizi yemeyin diyorlar bence.
Biz Yasinlere gidip geleceğiz. Onlar kırmızı olacak bence.
Baba orada 5 saat duracağız. Biz şu birazcık duracağız, sonra çabuk geleceğiz.
Aa.
Ama çok da duracaktık, unuttum. Baba bir daha var mı? Çok güzel.
Biber mi? Gel bak bakalım. Şurada bir tane var sanki. Ama küçük o.
Okay. Ne?
Küçük o küçük. Biber bitti. Tüm biberleri yedin.
Baba ama çok güzeldi.
Hmm.
Baba biber değil de başka bir şey var mı baba? Bir sürü bir şey insin. Kap.
Marul var. Marul yer misin? He?
Ya.
Marul güzel oluyor.
Baba.
Geçen gün şeyin içine koydun ya.
Ekmek arası.
Bak bak bak.
Ekmek arası istiyorum. Ekmek arası.
Tamam.
Ekmek arası da yap.
Al. Al bak tadına.
Ekmek arası da yapsana.
Tamam ye, yapacağım onu. Aa, hamburgerin içine atmıştık ya geçen gün. Çiğne çiğne.
İğrenç.
Ver bana ver. Sen yemeği bilmiyorsun.
İğrenç.
Sensin iğrenç.
Yeah. <laughs> Oldu işte.
At.
Güvercin yemeği seviyor mu?
Güvercin yok.
Baba.
O güvercin iki tane yumurtası var. İki tane çocuğu olacak. İsimlerini ne koyacaksın?
Erkek adı Toyi.
Tui. Erkeğin adı mı? Kız olursa?
Dulan.
Dulan. Ha. Peki onlar senin arkadaşın mı olacak?
Evet.
Bu balkonda gezersiniz artık. Balkonu oyun parkı yaparsınız. Burada oynarsınız beraber.
Nasıl olacak?
Bir tane parkur yaparsın. Onlar zıplar. Gerçi onlar uçabilir ha. O çakallar yok mu?
Valla ben de çok istiyorum.
Söyle güvercine sana kanat versin.
Arkadaşlar ben de çok istiyorum.
Güvercin bana da kanat ver, beraber uçalım de.
Güvercin artık anlatmam birlikte uçalım.
Ben de senin yavrun sayılırım de.
Ben senin yanına sarılalım.
Ben de miniciyim de.
Ben de oynayacağım.
Güvercin anne.
Güvercin. <laughs>
<laughs> Pırr kardeşim helikopter. <laughs>
Evet. Ama ben kanatı ben de içeceğim.
Kanatın olsaydı nasıl uçacaktın?
Şöyle.
Nerelere gidecektin kanatın olsa?
Ankara'ya giderdim.
Ankara'ya başka ha?
Başka seni kakaladım.
Beni gagalar mıydın?
Evet.
Ay aman Allah'ım, başka ne yapardın?
Bu bize bakıyor.
Halit amcanın yanına gider miydin?
Evet.
Başka nereye giderdin?
Bir tanımazdı. Kakakladım onu.
Halit amcayı mı?
Evet.
<laughs> Halil amcayı gagalar mıydın?
Evet.
De ben seni amca yaptım, şimdi de güvercin oldun derdin.
Tamam. <laughs>
Neresine konardın Halil amcanın? Kafasına mı?
Baba, ben de içeceğim. Bak uçamıyorum. Uçacağım.
Oğlum senin kanatların daha küçük küçük. Aç kollarını bakayım, kanatların ne kadar. Ufacık kanatların var.
Ama uçmak istiyorum. Uçamıyorum.
Uçmak istiyorsan
Ne? Ne?
güvercin kanadı takman lazım. Bir bakalım markette güvercin kanadı satılıyorsa sana alalım bir tane.
Tamam. Ben o gerçek değildim. Şöyle uçamazdım. Şöyle olamam. Uçamam.
Vay vay vay.
Ne?
Vay be.
Ben uçmak istiyorum.
Senin kanadın olursa Yasinlerin yanına da uçarsın sen o zaman.
Evet.
Hemen pırr diye uçar gidersin değil mi?
Evet.
Onlar nasıl uçacak? Yalnız mı kalacak onlar? Onlara kanat alacak mıyız?
Evet. Anladınız.
Define arayacak mısın sen?
Evet, uçarak gagalayacağım, bulacağım.
Oo, ağaçları mı gagalayacaksın?
Evet, gagalamak çok eğlenceli.
Gak gak gak.
Ama ben şimdi uçuyorum.
Aha.
Ne diyorsun? Ne diyorsun baba?
Miraç'a kanat almaya gidiyoruz diye.
Ne?
Büyük olsun de. Küçük al.
Büyük olsun.
Küçük olursa beni taşıyamazlar. Büyük kanat lazım bana.
Büyük kanat olsun. Ben taşıyamazsam. Bana kanat almaya gelmiyorlar bana. Uçuyorlar sadece. Uçuyorlar. Bana büyük kanat alın.
Bakalım dışarıda kim var?
Kimden ben? Kim ben baba?
Oo. Bakalım mı? Belki karadutlar olmuştur. Karadut yiyelim.
Tamam.
Bugün çıkalım bahçeye.
Hadi. Baba, gidelim buradan.
Hı. Bay bay de. El salla.
Bay bay.
Kameraya el salla.
Gelecek misin kamera? De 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 de.
Hareket yap kameraya.
De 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 de. Görüşürüz kamera.